Orada bir obo var uzakta. Görmesek de, bilmesek de, işitmesek de ama bize bakan hayvan gibi bir obo var arkadaşlar. Obo ne onu söyleyeyim. Omuz, baş ve omuz. Bunun sonucunda ne oluyor? Şşt diye aşağı yönlü hareketler geliyor. Trump'ın artık mazbatayı alıp göreve başlamasına sayılı günler kaldı. 16 gün gibi bir şey kaldı. 20'sinde olacak. Bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama eğer aynı gün içerisinde 16 gün gibi bir zaman dilimi arkadaşlar. Bu zaman dilimine kadar fiyatlamasını kademeli olarak yapıyor. Fakat Trump koltuğa oturmasının hemen arkasından, yani 20'sinden sonra, belki 20'sini beklemeden süreç birazcık hızlanabilir. Düşüş süreci birazcık hızlanabilir. Bazı arkadaşlar gerek YouTube gerek Twitter'dan, ki bu arada Twitter'ı takip etmiyorsanız yorumlar ve açıklamalar kısmında bir link var ve şu anda bir ekrana koyuyorum size linki. Oradan da girip takip edebilirsiniz. Geliyor, bazı yorumlar geliyor. O işte uçtu gitti etti. 96 binden 98 bine çıkınca herkes uçtuğunu kaçtığını iddia ediyor. Altcoin'lere bakıyorum, %40 düşen altcoin'ler %10 yükselmişti arkadaşlar. O yüzden daha yükseliş gelmedi. Tam gelmedi. Gelecek ve bu konuyla alakalı sizlere en ince detayları vereceğim. Şimdi grafik ekranını alıyorum. Grafik ekranında da size anlatmam gereken bazı en ince detaylar var. Hemen geçelim şöyle bakalım. Ekranımız günlük mumda açık değerli arkadaşlar. Böyle baktığınız zaman hiçbir şey görmüyor olabilirsiniz. Fakat ben size bunu görmeniz için birazcık kolaylaştıracağım. Ve şu an görmüş olduğunuz üzere bizim nelerimiz var? Bir omuzumuz var, bir başımız var. Hemen arkasından da bir de omuzumuz var. Bu OBO formasyonu diyorlar. Eğer bunun tersi olduğunda yükseliş, normal obo olduğunda, yani tobo değil obo olduğunda ise düşüşü ifade ediyor. Bunu grafik, teknik analiz baktığınız zaman detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz zaten arkadaşlar. Bitcoin dominansına da şöyle bir geri dönüş yaptığımızda da Bitcoin dominansında çok da sert olmamakla beraber %5'lik bir geri çekilme yaşanmış arkadaşlar. Şimdi bu %5'lik geri çekilmede, hatta şöyle söyleyeyim, şuradaki görmüş olduğunuz kırmızı mumları görünce bütün kripto para fenomenleri evet aşağı düştü, işte Bitcoin dominansı yerle bir oldu, altcoin'ler uçuyor gibi nidalar atıyorlar. Ama bu süreç bu şekilde değil. Bizim her şeyden öte %58 ve 56 değil arkadaşlar. Bizim 50 altını görmemiz gerekiyor. Bu net, yani 50 altını gördükten sonra asıl büyük rally'nin başlamasının fitilini ateşleyecek. 56 bizim için her şeyden iyi. İnşallah 45'lere düşer. İnşallah yerin dibine girer. Tabii ki de bu olayın tamamen ayrı meselesi. Bitcoin ekranına tekrardan geri döndüğümüzde ise zaten geçmiş videolarda da sizlere söylediğim üzere bizim ilk beklediğimiz noktalardan bir tanesi şurada görmüş olduğunuz üzere 71.000 dolar seviyeler arkadaşlar. Alım yapacağımız seviye değil. Bakın bunu yine not olarak ekliyorum. Çünkü bu 71.000 dolar seviyelerinde tabii ki de piyasa daha önceki direnç olduğundan dolayı burayı kendine destek olarak belirledi. Burada tabii ki de belli bir yükselişini tekrardan yapacaktır. Yani tekrardan 80.000 bandına atacaktır. Bizim evet alım yapıyoruz ve boğa sezonuna hazırlanıyoruz dediğimiz noktalar ise tam olarak şu görmüş olduğunuz alan. Bu da 55.000 ile 60.000 dolar seviyelerindeki alan değerli arkadaşlar. Bu alanda bizim Kademeli olarak yani 60 bin dolar, hadi 62-63 bin dolarlarda kademeli olarak alımlar yaparak geriye düşsün bırakın. Nakiti buldukça tekrar tekrar eklemeler yaparak bir sonraki büyük yükselişi bekleyeceğiz. Ne alacağımızı, ne satacağımızı, ne yapacağımızı bir an ilerleyen günlerde, yani o gün geldiğinde size en ince ve en detaylı bir şekilde anlatacağıma inanabilirsiniz. Şu an için bu konularla alakalı anlatabileceklerim bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.